Herkese merhaba arkadaşlar. Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kayısı marmelatı. Arkadaşım Van'dan kendi bahçesinden kayısılarını getirdi. Ben de marmelat yapmaya karar verdim ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak bir buçuk kilo kayısımızı çekirdeklerini çıkartıp tenceremize parçalayarak koyalım. Yaklaşık üç su bardağı toz şekerimizi üzerine koyuyoruz. İsterseniz bir gece bekletebilirsiniz ama ben bekleyemem diyorsanız benim gibi ocağın en kısık ayarında yavaş yavaş şekerimiz eriyene kadar kaynatalım. İçerisine yarım çay bardağı da su ekliyorum. En kısık ayarda şekerimiz eriyene kadar kontrol ederek kaynatalım. Yaklaşık on dakikada şekerimiz güzel eridi ve kaynamaya başlıyor. beş dakika daha böyle kaynatalım. Ara sıra da karıştıralım. Ocağımız tekrardan kısık ateşte olsun. Kayısılarımız pişmeye başlıyor. Üzerindeki köpüğü çok köpük olursa alabilirsiniz. Benimkine çok köpük olmadı. Ve marmelatımızı artık blenderdan geçirebiliriz. Kıvamımız gerçekten çok güzel oldu. Şimdi yine ocağımızın altını en kısık ateşte açıyoruz ve beş on dakikada böyle kaynatacağız. İçerisine yarım limonun suyunu ekliyorum. beş dakikada böyle limonumuzun suyuyla da marmelatımızı pişiriyorum ve servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim için destekleriniz çok önemli. Bana destek olmak istiyorsanız alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. dört tane küçük kabım, küçük kavanozuma doldurdum. Ertesi gün sabah size kıvamını göstermek istiyorum. Beni nerelerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kıvamı tam istediğim gibi oldu. Tadı da gerçekten çok güzel. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.